Samsun ili ve ilçelerinde bulunan ceza infaz kurumları ile Samsun Denetimli Serbestlik Müdürlüğü işbirliği ile ilk kez düzenlenen Hep Birlikte Baharlı Günler'in mini fuarına hoş geldiniz. Ülkemizde özellikle son yıllarda ceza infaz anlayışında yaşanan değişim, ceza infaz kurumlarını bir anlamda eğitim ortamına dönüştürmüştür. Ceza infaz kurumlarında hükümlü ve tutukluların infazlarını tamamlama süresi içerisinde eğitim, iyileştirme, spor faaliyetleri, iş meslek kursları ve sosyokültürel faaliyetler, resmi kurumlar ile sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde gerçekleştirilmektedir. Ce- Ceza infaz kurumlarında gerçekleştirilen faaliyetleri, faaliyetler, hükümlü tutukluların topluma kazandırılmaları açısından gün geçtikçe önem kazanmaktadır. Haklarında denetim kararı verilen hükümlüler, aynı kapsamda Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nün açmış olduğu kurslarda faaliyet göstermektedirler. Bu faaliyetlerin neticesi bugün burada Samsun E tipi, Bafra T tipi, Bafra Açık, Çarşamba A tipi, Vezirköprü M tipi cezaevlerinde bulunan hükümlü ve tutuklar ile Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nde denetime tabi olan hükümlerin yapmış olduğu ürünler sergilenmektedir. Hükümlü ve tutukların topluma kazandırılmaları amacıyla yapılan bu tür etkinliklerin sürekliliğini temenni eder. Bu organizasyonda emeği geçenlere ve siz değerli katılımcılara teşekkür eder, saygılarımı sunarım.